Arkadan saldırdı.
Fark etmez. Hacı indir onu hacı, rezil olma bak. İndir.
Ulan sen kimden dans ediyorsun lan?
Cio bak sana sana oynadım lan. on lira bastım hacı. <laughs> Cio on lira bastım hacı. Yık şunu yık. Yık lan. <laughs> Cio yık oğlum şunu lan. Oha. <laughs> Oğlum ne güzel oluyormuş lan bu kenardan böyle seyretme.
Devam mı?
Dur başım döndü. Dur. Hacı o kadar kolay yatıramazsın beni.
Sen de öyle kral.
Çok
Hadi bak. Hadi bak.
çok da kötü nefes alıyorsun ya.
Boydan.
Ne oğlum?
Cio şunu bir indiremedin hacı. Allah yavaş lan yavaş. Yavaş. <laughs>
Ay.
Tamam.